Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. İspanya Sevilla gezimiz devam ediyor. Evet. Rent-a-car, Mercedes. Evet, araç fiyatları gördüğümüz zaman da size bilgi vereceğimizi söylemiştik. Şu an internetteki haritamızdan elektronik marketin yerini ayarladık. Bir taraftan çekimimizi yapıp bir taraftan da gittiğimiz yolun doğru olup olmadığını kontrol ediyoruz arkadaşlar. Evet. Binalar tek tip. Çok güzel arkadaşlar. Gerçekten mimari yapı. Cadde, caddenin aynı tip güzel bir dış kaplamasıyla. Araba park yerleri çok güzel arkadaşlar. Ortadan yol geçiyor her iki tarafa. Araba park yerleri, motosiklet park yerleri, scooter park yerleri. Evet arkadaşlar, şimdi size turunçları göstereceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dallarında çok güzel. Her tarafa ekilmiş. Yunanistan'da da var. Avrupa'nın birçok yerinde var. Evet, skuterlar burada. Evet arkadaşlar. Bunlar buraya park mı edilmiş, kiralık mı? Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Yeşili doğayı gördükçe göstereceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Deniz hayatından fırsatça bahsedeceğiz. Size böyle kültürel güzel yerleri göstereceğiz. Dünyanın her tarafını bizimle gezeceksiniz arkadaşlar. Merak ettiğiniz yerleri, fakat bizim gittiğimiz yerleri, gideceğimiz yerleri YouTube'umuzdan, sosyal medyamızdan paylaşıyoruz arkadaşlar. Takip ederseniz sürekli gideceğimiz yerler hakkında bilgi veriyoruz. Sizlere aydınlatıyoruz arkadaşlar. Evet, burası Van diye bir yer ama bir A V M mi, iş merkezi mi? Fakat kaplaması çok güzel, hoşuma gitti arkadaşlar. Alt tarafta bir pastane tarzı, yemekhane tarzı bir yer var arkadaşlar. Evet, bir taraftan da haritamıza bakıyoruz. Yanlış gitmeyelim. Van diye bir yer arkadaşlar. Siz internetten bakın. Ben şu an çekim yaptığım için bakamıyorum. Evet. Motorlar bastılar, yola gidiyorlar.
Evet, yaya geçidine doğru gidiyoruz arkadaşlar. Karşıya geçeceğiz. Şurası çok hoş arkadaşlar. Kaplaması çok güzel. Çok hoşuma gitti. Turunçları gene bakalım görelim arkadaşlar. Her tarafta turunç. Portakal, mandalina'nın doğal hali burada arkadaşlar. Evet, yaya geçidinde bekliyoruz arkadaşlar. Evet. Araçlara yeşil. Evet, şimdi bisikletlere ve yayalara yeşil yandı. Karşıya geçiyoruz hızlı bir şekilde arkadaşlar. Yolu meşgul etmeyelim ama koşarak da gitmeyelim arkadaşlar. Koşarsak düşme ihtimali var. Araçlar bizi bekliyor. Evet arkadaşlar, çok güzel, şu turunçlara bakın. Bunlar çok şifa kaynağı arkadaşlar. Yemek için değil, güzelliği için, yeşilliği için ve havayı çok güzel temizlediğinden bahsediyorlar arkadaşlar. İnternetten inceleyin. Bizim bazen eksik anlattığımız şeyler olabilir. Yanlış anlattığımız şeyler olabilir. Evet arkadaşlar, çok güzel çiçekler. Evet, güzel bir mekan. Evet. Devam ediyoruz yolumuza. Bir taraftan da elektronik bir market yazdık haritamıza. Ekranımızda da haritayı takip ederek sesli de bizi yönlendiriyor. Bir taraftan gezimize devam ediyoruz. Bir taraftan gemimiz için lazım olan elektronik malzemeyi, elektrik malzemelerini almak için elektronik markete doğru gidiyoruz arkadaşlar. İnternet işimizi çok kolaylaştırıyor arkadaşlar. Yurt dışında çalışan arkadaşlar Türk hatlarında kampanyaları takip etsinler. Onun haricinde de tüm Avrupa'da geçerli aylık paketleri olan güzel hatlar var arkadaşlar. Şimdi markalarını söylemeyelim. Geçen biraz gezmiştik bazı yerleri. Buralardan geçen paket aldım ben. Merak eden arkadaşlar var. kırk euroya dört aylık taahhüt yaptım arkadaşlar. Her ay kırk euro yükleyeceğim. Aylık elli beş gigabayt roaming'i var. Evet. Burası da Acar Mendola heykeli ama bankamatik. Değişik güzel bir yer. Konsolos mudur? Güzel bir yer arkadaşlar ama şu an bakamadım. İleride hastane varmış. Ne demiştik arkadaşlar en son?
Evet. kırk gigabayt dört aylık her ay ödemem gereken elli beş gigabayt pardon her ay ödemem gereken kırk euro. Evet, bize yeşil yanıyor, geçelim. Her ay kırk euro. dört ay sonrasında ödemek zorunda değiliz. Ama ödeme yaptığımız aylarda kırk euro karşılığı elli beş gigabayt roamingimiz var arkadaşlar. Buna benzer farklı paketler, farklı ülkelerde daha değişik paketler. Sorun arkadaşlar. Yani aylık paketlerden çok kampanyalı paketleri sorun. Taahhütlü paketleri sorun. Size daha çok internet sağlayacak. İnternet ihtiyacınız varsa. Biz YouTube kanalımızdaki programlarımızı yayınlayabilmek için bol miktarda internet almamız gerekiyor arkadaşlar. Size bu bilgileri atabilmek için, size dünyaya gönderebilmek için en uygun paketleri seçmeye çalışıyoruz. Bir tane paket yetmiyor. Türkiye'deki hattımızdaki paketleri büyütüyoruz. Yurt dışından birkaç paket daha alıyoruz. Paketimiz bittiğinde de bunu tekrar yenileyerek yeni pakete de verileri kullanabiliyoruz. İspanya'dan almıştım ben daha önce bir paket. Şimdi tekrar aldım. İspanya'da olduğumuz müddetçe kendi ülkesinin içerisindeki internet ve diğer konuşma imkanları gene var arkadaşlar. Roaming'den harcamıyor. İspanya'dan çıktıktan sonra roaming paketini kullanıyor arkadaşlar. Evet, güzel binaları gene görmeye devam ediyoruz. Farklı binalar geldikçe size göstereceğim arkadaşlar. Evet. Hayat devam ediyor. İspanya, Sevilla'dayız. Evet arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. YouTube kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çevreye baka baka, geze geze, aynı zamanda ihtiyacımız olan malzemeleri almak için de elektronik haritamızı takip ederek bir rota oluşturduk. Bu, bu rota güzergahında gördüğümüz her yeri size gösteriyoruz arkadaşlar. Güzel bir bina. Binaların aynı renk olma mecburiyeti var.
Aynı mesafeler çizgilerde, farklı farklı yüksekliklerde değil arkadaşlar. Bu da şehre güzellik katıyor. Evet arkadaşlar. Motosiklet olan arkadaşlar fark etmiş. Daha ekonomik fiyatlar araçlara göre. Biz de oğlumla Enduro almıştık. on altı yaşında yüz yirmi beş cc kullanabiliyordu. Bu arada motorla da ilgili bilgi verelim arkadaşlar. elli C C'ye kadar araba ehliyeti olan arkadaşlar motosiklet ehliyeti almadan kullanabilirler. elli C C'den sonraki motosikletlerde motosiklet ehliyeti almaları gerekiyor. A, A bir, A iki olarak. Birinci kademede alacakları ehliyetler yüz yirmi beş C C, yüz yirmi beş C C ve üstlerini kullanabiliyor arkadaşlar. Daha sonra altı yüz elli C C'ye kadar, daha sonra sınırsız ya da iki, iki çeşit bilgisi de internetten bakarsınız. Limitsiz alma imkanınız varsa alın. Fakat limitli motor kullanın arkadaşlar. Size tavsiye ederim. Çok yüksek güçlü motorlar çok hızlanıyorlar, çok çabuk hareket ediyorlar. Farkına varmıyorsunuz. İstek de oluyor. Çok gaz bastığında da ne oluyor arkadaşlar? Allah göstermesin. Tehlikeli bir durum olduğunda büyük hayati kayıplar oluyor arkadaşlar. Motosiklet güzel fakat tedbirleri almayı unutmayalım. Sürat yapmayalım. Anormal agresif hareketlerde bulunmayalım. Motosiklet bakımlarımızı zamanında yapalım. Arızalı olan motosikletle asla yola çıkmayalım arkadaşlar. Evet, Enduro yüz yirmi beş C C'den sonra iki yüz elli M K serisine geçtik oğlumla. Çünkü o zaman on altı yaşında yüz yirmi beş C C'nin üzerinde kullanamıyordu oğlum. Şimdi on dokuz yaşında. on dokuz yaşına girdiğinde iki yüz elli C C aldık. Daha sonra belki üç yüz, üç yüz elli, dört yüz, dört yüz elli C C'leri düşünebiliriz. Fakat kademe kademe açılmakta fayda var.
Evet arkadaşlar, bir anda yüksek motor alırsak alışmadan kaza yapabiliriz. Motora ve motorculuğa alışalım. Araba kullanan arkadaşlar motorcuları kollamıyor arkadaşlar. O yüzden çok tedbirli olalım. Sağlarından dikkatli geçelim. Çünkü araçlar her zaman genelde soluna daha çok bakar. Kendileri soldan sollayacakları için. Sağa dönüş yapmadıktan sonra her zaman sollarına daha çok bakarlar. Siz buna dikkat edin arkadaşlar. Bir taraftan da haritamıza bakıyoruz. Haritamızı büyütelim arkadaşlar. Yolumuz